Ki konseptle bütünleşsin diye. Yani çünkü özellikle ben Haiti bayrak renkleri olarak ilk kez çalışılıyor ve ben şey istedim. Özellikle Çin'i de sen artık kumaşlarda hayat istiyorum. Biz de çok fazla mimaride kullanıyoruz ya. Ben istedim ki kıyafetlerde olsun artık.
Normalde projenin hem moda koordinatörlüğünü yaptım hem de fikir babalarından biriyim. Bangladeş'i seçtim ben. Bangladeş'teki yoksullukları zaten hani çok da fazla anlatmam gerek yok, her şey biliniyor. Umudun renkleri olsun istedim. Çünkü hani yetim çocuklarımıza umut ışığı olmak istiyoruz. O yüzden umudun renkleri yaptım. Renk renk tasarımlarım oldu. İnşallah yetimlerimizin yüzlerini güldüreceğiz bu gece.
Oralar yıllardır Avrupalılar, Amerikalılar sömürdüler ama bizler oraya karşılıksız yardım yapacağız. Bu bizim genlerimizde var, atalarımızdan gelen bir özellik, Osmanlı'dan gelen bir özellik. Dolayısıyla o insanlara yardım için, o yetimlerimize yardım için Kimse Yok Mu'nun yaptığı bu güzel etkinliğe çok teşekkür ediyoruz. Canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hemen geliyorum. Alayım geliyorum.
Ben Sudan'ı temsil ediyorum. Kıyafet hazırlamak benim için böyle bir organizasyonda bulunmak çok büyük bir gururdu ve çok büyük bir onurdu. Çok keyif alarak hazırladım. Daha önce birçok organizasyona katıldım sosyal sorumluluk anlamında. Ancak kendi alnımın teriyle yaptığım, kendi emeklerimle yaptığım bir ilkti bu. Daha önce hani hep maddi yardımlarda bulundum. Ama ancak bu sefer kendi alnımın teriyle bir iş yaptım. O yüzden çok mutluyum, çok gururluyum.
Yaklaşık 60-70 günden beri bu organizasyonun şu hale gelmesi için, yani taslak aşamasından reel hale gelmesi için çok koştum. Modacı arkadaşlarım olsun, dernekle beraber çok güzel hedefler belirledik ve bu hale getirdik. İnşallah bundan sonra da devamı gelecek. Sağ olsun Sinem de bize bu organizasyonda hem oyuncu olarak, medya yüzü olarak hem de yaptığı tasarımlarla yaptığımız projeye, yetimlerimize yardım etmek için özel tasarımlar yaptırdı.
Evet.
İnşallah bundan sonrası güzel olacak, daha güzel olacak.
Zaten benim
Yaklaşık 60-70 günden beri bu organizasyonun şu hale gelmesi için, yani taslak aşamasından reel hale gelmesi için çok koştum. Modacı arkadaşlarım olsun, dernekle beraber çok güzel hedefler belirledik ve bu hale getirdik. İnşallah bundan sonra da devamı gelecek. Sağ olsun Sinem de bize bu organizasyonda hem oyuncu olarak, medya yüzü olarak hem de yaptığı tasarımlarla yaptığımız projeye, yetimlerimize yardım etmek için özel tasarımlar yaptırdı.
Evet.
İnşallah bundan sonrası güzel olacak, daha güzel olacak.
Zaten benim
<laughs>
Ben aslında ilk başta bu proje duyduğumda çok heyecanlandım ve çok mutlu oldum ve Filistin'i hemen seçtim. Çünkü çok bildiğim bir kültürdü. Yıllardır küçüklüğümden beri Filistin'in bir hayatımızda hep yeri vardı. Ve Filistin'i seçtikten sonra çok kolay olabileceğini düşündüm ama biraz zorluklarını gördüm. Biraz hassas olmam gerektiğini gördüm ama sonradan mimarisine dayalı bir Kubbetüs Sahra ilhamlı bir elbise hazırladım. Geleneksel bir elbise ve Filistin bayrağı temalı bir tasarım hazırladım. İnşallah yetimlerimizi mutlu edebileceğimiz miktarlarda satılır diyorum. İnşallah yani Rabbim hayırlısını nasip etsin bizlere.